Herkese selam dostlar. Bugün bir şey yapmıyoruz. Sadece açıklama videosu yapıyoruz arkadaşlar. Arda ile ikimizin kanalları var. Açıklamada linklerini koydum. Oraya...
Ben yeni kanal açtım bugün arkadaşlar.
Bu daha yeni açtı ama benim vardı zaten. Şimdi işte açıklamada linkleri var, gidebilirsin.
Aynen. Abone olmayı unutmayın benim kanalıma.
Benim kanalım altmış dört abone. Siz abone olursanız yüz altmış dört.
Benimki sıfır.
Siz abone olursanız yüz altmış dört abone olur yani.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar abone olun. Öncelikle Arda'nın köpekleri var.
Yavru küçük bir şey.
Onları da gösterelim. Ondan sonra videoyu kapatacağız zaten.
on tane. Bence.
Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar Arda'nın kulübesi. Arda da akşam
Şunları çek.
ilk önce bu anneleriymiş.
Ver bana, ben çekeyim.
Sen çek.
Bu korkuyor.
Üşüyorum ben arkadaş.
Abdülsamet yapmış. Ne? <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok tatlılar ya. Tam on tane.
Ha, yemin et.
Aha. Yemin et.
Beni göstersene bir.
Evet arkadaşlar, bu da on birinci.
<laughs> Ya yürü. Sen de on ikincisin.
Bu da on iki.
Akşam Arda bunlar gelip yemek falan veriyor.
Burada yemekleri var.
Yani ben bak.
Buraya kulübe yaptık. İçinde yemekleri var.
Bak bak. Tamam arkadaşlar, bu videoya bir like atmayın.
Aynen.
Bay bay.